Ve sağlıkla ilgili halk sağlığı tartışması birçok konuda yaptığımız tartışmalarla ortak yönler içerir. Biz hekimlerin özellikle Hipokrat'tan beri yinelediğimiz Ars Longa Vita Brevis sözünü Dr. Patch Adams, "The half-life is too long and our lives are too short" diyerek biraz önce hekimlere atıf yapıyorum. Evet, yaşam çok kısa ama yarı ömür çok uzun. Sorunumuz buradan kaynaklanıyor ve insanlar kuşakların ömründen çok daha uzun süre bizi etkileyen bir süreçle ilişkili radyoaktif süreç. Çernobil'den sonra ben o zaman sağlık müdürüydüm. İki öneri yaptım. İkisinin de üzerinde durulmadı ve çok ilginç. Bu önerileri birçok gazeteye gönderdiğim halde sadece Sayın Melih Aşık Milliyet Gazetesi'nde köşesinde yer verebildi. Bir başka yerde de basın buna yer vermedi. Onun sayesinde söyledim. Bunlardan bir tanesi Karadeniz bölgesinde bizim iyot eksikliği çok yaygındı. Ve dedim ki mümkünse Karadeniz'de iyotlu tuzu halka söyleyelim, iyotlu tuz kullansınlar. Çünkü tiroidler aç. Radyoaktif iyotu almalarındansa biz bunu iyotlu tuzla doyuralım, yarışmaya girsinler, radyoaktif iyotu az alsın. Üzerinde durulmadı. Ben sağlık müdürü olduğum için de epey azar işittim. İkinci öneride de İskandinav ülkeleri genellikle o atmosfer denemelerinin serpintilerini çocuk süt dişlerini toplayarak izlerler. Ben çocukluğumdan bilirim, şimdi değişti mi bilmiyorum. Diş hekimleri süt dişlerini çektiklerinde aileye vermek istemezlerdi. Dama atarlardı falan, leylek sana hediye getirsin diye. Sebebi şu, halk bilmiyor, çocuk süt dişlerinin kökü olmadığı için daha sonra anneanneler diş hekimiyle kavgaya gelirdi. Çocuğun dişinin kökü içeride kalmış diye. Diş hekimi dil dökerdi. Yani bunun kökü olmaz falan diye ama kandırıyor zannederlerdi. Çocuk dişlerini, süt dişlerini toplamak kolay. Neden? Stronsiyum 90 şeyin eşdeğeri.
Kalsiyumun eş değeri olduğu için hızlı gelişen kemik dokunun yapısına giriyor. Ve ben o zaman ısrarla demiştim ki değişik bölgelerde mezbahalarda kesilen süt kuzularının dişlerini toplayalım ya kemiklerini, hızlı gelişen kemiklerini. Bunlar da stronsiyum 90 izleyelim. O zaman bakan çok sinirli bir açıklama yapmıştı. Benim bu sözüm sadece Melih Aşık'ta bir paragraf çıktı. Ama gazetenin ön sayfasında bakan Türkiye'de ağır radyoaktif madde kirliliği yoktur demişti. Şimdi görüyorsunuz toplum sağlığını etkileyen süreçlerde izleme çok farklı. Yani sanıldığı gibi bir ortam ölçümüyle belirlememiz mümkün değil. Ama o dönemlerde fındık kabuğu yakıldı, biliyorsunuz Karadeniz'in en önemli yakıtıdır ve onların da büyük oranda radyoaktif kirlilik olma riski vardı. Uyarı süreci çok yavaş işledi. Mesela burada bizim kömür, ham petrol, sıvı doğalgaz, biyoyakıt vesaire gibi şeylerde bunun yenilenme, yenilenmeme ve birincil, ikincil etkilerine göre gerçek bir halk sağlığı değerlendirmesi yapılan herhangi bir enerji türü süreci yok. Ve enerjide doğal gaz, jeotermal, rüzgar, petrol, kömür, odun, biyokitle, bunların hepsinin bizim halk sağlığı açısından alınacak temel önlemlerle ilgili bazı önerilerimiz olmuştur ve bunlar hiçbir zaman gündeme gelmemiştir. Şimdi insanları nereye getiriyoruz? Bizim Türkçe'de bir söz var. İnsana sıtmayı gösterin, ölüme razı ederler diye. Tabii süreçte hep enerji ve enerjisizlik tartışması içerisinde toplumda teknik insanların söylediğini topluma anlatabilmek çok zor. Şimdi bizim halk sağlığı açısından hep derdimiz doğruyu söylemeniz yetmez. Sonuçta belirleyici olan oy veren kitledir. Oy veren kitle açısından biz ne kadar anlaşılabiliriz? Şimdi oy veren kitle bizde bir alevlenen bir telaş içine itilir. Bizim toplumumuzda. Herhangi bir tehlike uyarısında toplumda çok büyük bir tepki çıkar. Ama bu tepki zaman içerisinde söner ve artık gerçek bir negatif tepki sürecine girer. Onun için bazen reklam şirketleri bizim toplumun bu özelliğinden yararlanıyorlar. Ve çıkardıkları malın tehlikesini kendileri abartılı bir şekilde basına sızdırıyorlar.
Ve basında en fazla bir haftalık bir tartışma süreci ve insanların paniğinden sonra insanlar en çok tepki gösterenler dahil o maddeyi kullanmaya devam ediyor. İşte toplum üzerinde bizim bu aramızda sosyologlar, eğitimciler sadece konuyu bilen teknik insanlar değil. Aileler, onların katkısı lazım. Ve politikacılar dünyanın her yerinde aynıdır. Seçmenini yansıtır. Seçmeninin aynasıdır. Napolyon'a sormuşlar Papa sana karşı diye. Kaç askeri var demiş. Sonuçta politikacılara şunu söylüyorlar. Doktorlar, teknik adamlar, çevre mühendisleri, sivil toplum kuruluşları sana karşı kaç oyu var? Kaç oyu var? Yani Türkiye'deki bütün bu kişilerin kaç oyu varsa etki gücü o kadar. Çünkü bilgiye ve şeye göre bir değerlendirme sürecimiz yok. Ve birey sağlığı, toplum sağlığı ikilemi içerisinde bu tartışmalar hiç aklımızda kalması lazım. Bir başka sorun, düzeltme daima halk sağlığı açısından bir başka problemi de birlikte getiriyor bize. Mesela enerji sıkıntımız içinde yalıtılmış binalar, giydirilmiş binalar sürecine başladığında bu sefer soluk almayan binalar kadınları ve çocukları bir kimyasal havuzunda ve kirli bir hava denizinde hapsetmiş oluyor. Mantığı doğru olarak çıktığınız bir süreçte dahi biz zarar görebiliyoruz.
Hocam çok pardon, mikrofonunuz arızalı ve duymakta zorlanıyor izleyici.
Nasıl?
Mikrofonunuz arızalı, bir müdahale edilebilir.
Bırakayım mı mikrofonu?
Yani sorun var.
Şimdi rahat duyabiliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Mikrofon çalışmadığında zaten beni mikrofona bağlarlar hep. Enerji elde edilmesiyle ilgili süreçte bakın işçisinden çalışanına kadar ayrı bir süreç, toplum bireylerine kadar ayrı bir süreç ama uzun ve kısa süreli sağlık etkileri dediğiniz zaman psikolojik, kalp dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi süreçleri ayrı değerlendirmesi gereken bir özellik. Ve bizim klinik uygulamadan çok farklı bir yaklaşımımız var. Mesela siyanür zehirlenmesiyle hastaneye giderseniz sizin kanınızda siyanür aranır. Ve klinikçi haklıdır. O acil servis. Biz siyanüre bakmayız. Umurumuzda da değildir. Kanda siyanür yüksek olması sizin siyanürden etkilendiğinizi göstermez. Siyanürün düşük olması da etkilenmediğinizi göstermez. Biz tiroid fonksiyonlarına bakarız. Toplumun etkilenip etkilenmediği için siyanürden tiroid fonksiyonlarına bakarız. Tabii bu bir pahalı süreçtir ve bunun hesabı kitabının düzenlenmesi çok çok zordur.
Sonra kavramlar çok değişmiştir. Mesela enerji konusunda tartışmalarda en çok gündeme gelecek Howard Odum'un doğrudan ya da dolaylı olarak bir ürün ya da hizmetin sağlanması için gereken güneş enerjisi miktarına enerji diyor. Şimdi enerji birimine indirgediğimizde bugün karlı görünen birçok enerji tipinin ne kadar pahalı olduğu görülüyor. Yani enerjileri güneş enerjisi birimine çevirdiğimizde farklı bir verimlilik değerlendirmesi yapma durumunda kalıyoruz. Sonra yaşam döngüsü analizleri gerekiyor. Enerjinin toplum sağlığıyla bağlantılarını koruyabilmek için. Ve ürün envanteri aşamaları gerekiyor. Bunların hiçbiri halk sağlığı açısından yapılmadığı için bizim değerlendirmedeki temel dayanıklarımız ortadan kaldırılıyor. Ve bu envanter enerji bütün enerji tiplerinde yakıtın çıkartması, yakıtın nakli, yakıtın işlenmesi, işlenmiş yakıtın nakli, daha sonra elektrik üretimi diyelim, elektrik iletimi, elektrik dağıtımı, ama onun arkasına atığın nakli, atığın işlenmesi, atığın giderimi. Şimdi biz bunu bütün olarak görürüz. Siz enerji ve halk sağlığı dediğinizde yakıtın çıkarmasıyla ilgili ki bu kömürse buna Soma'daki 300 kişinin ölümü de dahildir, çökmeler de dahildir, patlamalar da dahildir. Ama bu yakıtın nakli sürecindeki olaylar dahildir. Yakıtın işlemesi ve ta atığın naklinden atık giderimine kadar birçok aşamanın değerlendirme şansı vardır. Bunları niye söylüyorsunuz diyeceksiniz. ÇED çıktığından beri en kötü durum senaryosu ÇED'in bir bileşenidir. Ama biz bir türlü en kötü sağlık olayı, sağlık afeti senaryosunu ekletemedik. Çünkü oradakiler bizi ilgilendirmiyor her zaman. Sağlıkla ilgili en kötü koşulda ortaya çıkacak bir süreçle ilgili değerlendirmeler hiçbir ÇED raporunda bulunmamaktadır. İkincisi, ÇED raporunda baştan beri söylüyoruz. ÇED raporlarının büyük bir çoğunluğunda Türkiye'deki bütün hayvanların ve bitkilerin bundan etkilenmediğini gösteren bir bölüm vardır. İyi de o bölgede onların çoğu yok, o canlıların çoğu yok. Niye koydunuz? Sebebi şu, Ali Hoca'nın, Ali Demirsoy Hoca'nın biyoloji kitabındaki bütün canlıları, Türkiye'deki canlılar bölümünü oraya ekleyip sonunda bu sürecin ona zarar verdiğini söyleyen bir kalıp bölüm var. Bütün ÇED raporları bunu tekrarlıyorlar, birinden öbürüne. Yani şekle indirgemiş duruyoruz. Yasa bunu önlemiyor.
Şöyle söyleyelim, Türkiye'de gürültü yönetmeliğini lütfen okuyun. Ben 40. yıla girdim meslekte. 30 yıldır bu çevre yönetmeliklerini okurum. Hala anlamış değilim. Yani bunu lise mezunu bir teknisyen arkadaş uygulamakla görevli. Bir bilim harikasıdır ve dünyanın birçok yönetmeliklerinden teknik bilgiler alınmış, bizim gürültü yönetmeliğimiz yapılmıştır. Ama şunu anlıyorsunuz. Siz iş yerinin duvarına, bu iş yeri işitme sağlığına zararlıdır yazarsanız sizden günah gidiyor. Siz görünmüyor mu? Siz eğer iş yerinde